Tarım ve Orman Bakanlığı öncülüğünde Türkiye genelinde erozyonla mücadele ediliyor. Bu kapsamda Denizli'de elli bin hektarlık alanda çalışma başlatıldı.
Boş tepeler, dik vadiler önce bakımdan geçirildi, ardından dikim için hazırlandı. Denizli'de her yıl binlerce hektarı kül olan yeşil alanların yeniden canlanması için mücadele ediliyor. Denizli Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri çölleşme ve erozyonla mücadele projesinde elli bin hektarlık alanda çalışma başlattı.
Teknik çalışmalarımız halen devam etmektedir. Ee, bu çalışmalarda yaklaşık üç yüz bin adet fidan toprakla buluşturulmuştur. Bu tür çalışmalarımız, e, mikrohavza çalışmaları beş yılı kapsamaktadır. Bu beş yıllık çalışma içerisinde hem toprak muhafaza hem Orman Bölge Müdürlüğümüzün Orkey Kredileri adı altında çalışmalarımız sürecektir.
Ağaçlandırma çalışmaları on dokuz mahallede devam ediyor. Ağaçlandırmanın tamamlanmasıyla tarım alanları korunarak verimlilik artırılacak. Barajların ekonomik ömrü uzatılarak su kalitesi iyileştirilecek.